Ne zaman atmış bu videoyu?
Herkese merhaba.
17. Bunu izleyelim.
Ben Ruhi Çenet. Dünya Bankası, IMF ve daha
Abi cidden çok kaliteli videolar yapıyor ya. Vallahi var ya. Tebrik ediyorum buradan.
Aynen. Beton yetmez buradan Ruhi abi.
birçok resmi kurumun analiz raporlarına göre son 62 yılda neredeyse her yıl dünyanın en fakir ülkesi seçilen Burundi'deyiz.
<clears throat> Drop falan girmiyor ya.
Ya geldi ya ondan drop alacağım.
Yaklaşık 12,5 milyonluk bir nüfusa sahip ve insanları o kadar büyük bir fakirliğin içinde yaşıyorlar ki Mutluluk Endeksi raporlarına göre dünyanın en mutsuz ülkesi olarak biliniyorlar ve çalışan ortalama bir vatandaşının aylık geliri 15 dolar civarında.
Dur büyütelim şöyle.
İşsizlik oranı bilinmese de her 3 kişiden birinin işsiz olduğu tahmin ediliyor.
Aa.
Şanslıysanız tüm ay gece gündüz çalışıp sadece 15 dolar kazandığınızı ve 8 kişilik bir aileye bakmak zorunda olduğunuzu düşünün.
Aga be.
Dünyanın en fakir ve en mutsuz ülkesine hoş geldiniz. Ülkedeki asfalt piste sahip tek havaalanı olan Bujumbura Uluslararası Havaalanı'na indiğimizde bilgi ekranına bakmakla şaşırmıştık. İşletim sistemini bir ücret ödemeden demo kullanıyorlardı. Otele geçerken gördüğümüz bir kazada bir grup çocuk araba çarpmış bir köpeğin etrafındaydı.
Aa. Onu yemek için ne?
Resmi adıyla Burundi Cumhuriyeti Doğu
Oo.
İşte onu yemek mi istiyorlar cidden?
Yemek yok ki. Başka yani kıtlık olduğu için.
Oha.
konumunda. Yaklaşık 39 bin kilometre karelik Konya'dan bile küçük olan ülkenin yüz ölçümü sadece
Murat bak ne yazmış sana. Varus boşun boşu yazmış.
Kim yazmış?
27.834
<laughs>
Murat.
kilometre kare.
Oo.
O yüzden hemen hemen herkes tarımla uğraşsa da dağlık
Murat seni var ya çocuk bak tövbeliyim.
<laughs>
alanları da çok olan bu coğrafya 12,5
Bak seni var.
Tamam, sakin.
milyon kişinin karnını doyurmaya yetmiyor.
Aga be, çocuğa bak.
Yaklaşık 380 bin kişilik nüfusuyla en kalabalık şehir olan Bujumbura'nın merkezindeki Buterere bölgesindeyiz. İlk göze çarpan detay her yerde çocukların olması. Mahallenin çocukları balık tutmanın peşinde. Ülke nüfusunun %65'lik kısmı 25 yaşın altındayken %45'lik kısmı ise 15 yaşın altındadır.
Aa.
Sadece %3'lük kısım 65 yaş ve üzerindedir. Oynayacakları pek bir oyuncak yok. Çomakla lastik çevirenler, bira kapağıyla masa oyunu oynayanlar, plastik şişelerden oyuncak araba yapanlar ve içi boş bir lastikle futbol oynayanlar.
Aa, bu ne lan?
Daha 10 yıl önceki Birleşmiş Milletler verilerine göre halkın ortalama yaşam süresi yaklaşık 49 yıldı. Burada halkın yalnızca %7,6'sının elektriğe erişimi olduğu için mahalle mahalle telefon şarj noktaları göze çarpıyor. 2021 yılını geride bırakmış olmamıza rağmen çoğu kişi hala
Ya kardeşim.
Hı.
akıllı telefon
Ne izliyorsun? Oğlum bunu izledim, bu var ya.
Uy.
Çok kötü.
Çok iyi video değil mi? İyi video da.
kullanıyor. Hatta uçaklardaki örneklemeler bile eski teknolojilerin temsiliyle yapılıyor.
İşte bir tık üzüleceğiz.
Buterere'de şehir içindeki bir pirinç tarlasındayız. Bujumbura'yı beslemeye çalışan insanlar.
This the place Bujumbura gets the rice from.
Ülkenin yaklaşık %86'sı burası gibi kırsal alanlardan oluşuyor. Çalışan nüfusunun ise neredeyse %90'ının işi tarım.
Aa, okul.
Çoğunluğun çiftçi olduğu dünyanın en fakir ülkesinde ortalama bir çiftçinin evini görmek için harekete geçiyoruz.
Let's go. We are fine. Yağmur yağdığında ıslanmaktan başka çareleri olmayan evsizler var. Yağmur suyunu fırsata çevirip duş alan bir çocuk görüyoruz.
Aa.
Bamwe baza rupfu wa musi.
We can get in the house.
This is their house.
Yeah, this There are 8 people living in this house.
Just one room?
It means 8 children, 2 parents. This is their bed. This one.
So they just spread it and sleep on it.
Just, And they sleep on it. So they have another one. This is for children. So 8 children sleep on this.
Oh.
They took it from the garbage there.
These old 8 children belongs to her?
8 children belong to her.
Yeah. What is his name?
Mwitwa bande mushinga?
How old is John?
58.
He is a farmer.
How much does he earn per month?
Oh yeah. 600, 700.
How old is the eldest son?
Uwa mbere afise imyaka.
What does he do now?
He has gone to garbages to collect his different things.
Thank you for your time. What does he want to say to the camera?
Ngo icya gatatu urabona ukuntu turagenda mwisha kuza guhangayika tukaronka ibijumba, umugore nawe aza gutora amakara kuyarara. Yego barapfuye kweli, bariho barapfuye.
Aa.
Vabbè.
9, uwundi imyaka 7.
Tubagire neza mwami, uyu muryango uhezagire. In the name of Jesus, urakoze kubikoze mu izina rya Yesu.
Fasulye eken John aylık 10 dolar maaş ile ailesini geçindirmeye çalışıyor ve ailenin 10 üyesi tek bir odada yerde yatıyor. Elektrik bağlantısı dahi yok ama John'un durumu birazdan göreceğimiz diğer birçok insana göre yine de daha iyi. Afrika'nın en yoğun nüfuslu ikinci ülkesi olan Burundi'de her yerde insanlara rast gelmek mümkün. 1 kilometre kareye 451 kişi düşüyor ve bu insanların %70'inden fazlası fakirlik sınırının altında yaşamakta. Her 20 kişiden biri yetersiz beslenmekten, açlıktan hayatını kaybetmekte. 1 dolar yaklaşık 2000 Burundi frankına denk gelmekte. Ama bu fiyata dolar almak neredeyse imkansız. Kara borsadan tedarik ediliyor ve 1 dolar yaklaşık 3000 Burundi frankına dönüştürülüyor. Buna göre en değerli banknotları olan 10.000 frank yaklaşık 3.3 dolar ediyor. Günümüzdeki teknolojiden yoksun olan Burundi'de diğer ülkelerde var olan meslek grupları bulunmaz. Polisler veya marangozlar da dahil toplumun çeşitli sınıflarını oluşturan meslek sahipleriyle röportaj yapmak için yola çıktık. Burundi'de bisikleti olan bir kişi meslek sahibi sayılmakta. Bu kişiler çiftçilerden çıkan ürünleri pazarlara taşıyarak hayata tutunmaya çalışıyorlar.
How far does he carry his
One ton, they might go and get back around 9 hours. They went at 4 a.m.
They are barefoot. They don't feel pain in their feet.
In fact, they are taking them from another province, countryside. They earn 3,000 per day, approximately 90 cents.
They earn good then compared to the other guys.
Yeah, but they work hard. Imagine riding from one province to another, lot of kilometers, many hours. They also pay tax for that.
Yalın ayaklar, paramparça kıyafetler. Günlük 90 sent kazanarak çok çocuklu bir aileye bakmak zorunda olan bu bisikletliler her gün 10-12 saat boyunca bazen şehirler arası 100-150 kilometre yol kat ederek hayatlarını tehlikeye atıyorlar. 200 kilogramlık yük bisikletleri saatte 70-80 kilometre hızla aşağı itmekte. Aniden çıkan yayalara, araçlara veya virajlara karşı frenlerin yükü tutmaması, lastiklerin patlaması korkunç bir sona yol açabilir. Bisikletlerini yokuş yukarı iten insanlar verdikleri bu yaşam mücadelesinde enerjilerinden ve zamanlarından tasarruf etmek için yoldan geçen kamyonların arkasına tutunur. Bazı bisikletliler ise tutunacak yer bulamayınca öndeki bisiklete asılır ve kazalar kaçınılmaz olur.
Ay, anana avradını.
Karayolları yönetimine göre Burundi'de 12.000 kilometre civarı yol mevcuttur. Fakat bunun sadece %14'lük kısmı asfalt ile kaplıdır. Yağmurdan sonra oluşmuş çamur birikintisinde bisikletlerini yıkayan insanlar var. Bazı insanlar yağmurda ıslanan kıyafetlerini bir evleri olmadığı için sokaktaki elektrik direğinde kurutuyorlar.
Ve şimdi bisikletli insanların bir durağı burası, yemek yeme durakları. Karayollarındayız. What is that?
This is sweet potato, 100 Burundian francs.
Patates mi o?
She earned per month.
Patates nasıl oluyor?
Tatlı patates ya. Şeker yani öyle yani.
5,000 Burundian francs, which is around $1.50.
How does she get by?
And there are kids that help them selling mushrooms and whatever. The husband abandoned her.
Does she have any children who passed away?
Yeah, one kid, 3 years. One egg is 500. The benefit for one egg is 100.
How much is one bowl?
One plate is 500. They earn 2,000 per day. So they use 1,000.
Efendim mavi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
For food. And they save 1,000 to pay the rent at the end of the month.
Enerji alabilecekleri besin kaynakları kısıtlı olduğu için genellikle patates ve fasulye tüketiyorlar. Dilencilik çok yaygın. Küçük yaşlardan itibaren bir işe sahip olsun ya da olmasın. Kimi insanlar yabancı görür görmez yardım istiyorlar.
Bu arabamız bozulup duruyor. Bozuldukça insanlar etrafımıza üşüşüyor ve para istiyorlar.
Shondaho gose.
Ağaç tarafından önlenmiş yoksa tamamen uçuyormuş araç. Baksana.
Oo.
Bir bisikleti dahi olmayanlar ise günde 50 sent kazanmak için kafalarında taşıdığı muz veya diğer yükleri kilometrelerce gece gündüz demeden bazen yalın ayak yürüyerek köylerden şehirlere ulaştırıyorlar. Yürüyerek şehir değiştiren bu yaşamlar bedenlerini ve sağlıklarını bu yollarda tüketiyorlar. Son durakları olan Bujumbura kent pazarındaki çoğu ürün çiftçiden direkt olarak satılır. Çünkü işlem görebilmesi ya da paketlenebilmesi için yeterli teknoloji yok.
Hello.
Burası şehir galiba değil mi?
You know the people who transport for other people.
Ne?
Like for this ton, you can get 1,000.
Really?
Yeah.
Ülkenin en büyük alışveriş merkezi olan bu pazarda gıda haricinde pek bir şey bulunmuyor.
Buraya Kotebu diyorlar. İnsanlar kamerayı çok sevmiyorlar, alışık değiller. Her yerde insanlar var.
135 bin nüfusuyla ülkenin ikinci büyük şehri ve başkenti olan Gitega'ya doğru yola çıktık.
China. See you guys.
China. If we can take a limited time, not more than 5 minutes, so that it may not cause troubles.
Ülkenin her köşesine politik türbülans hakim. Şoförümüz polis çevirmelerinden rahat geçebilmek için bugün ceket giydi ve ön konsolda bir İncil bulunduruyor. Burada polis çevirmeleri karşıdan karşıya gerdirilen bir iple başlıyor. Rehberimizin söylediğine göre bu kişiler iktidar partisinin gençlik kollarından ve yol keserek kimlik kontrolü yapıyorlar. Bir polis çevirmesinde şoförümüz belgeleri ibraz ettikten sonra polisler ön camdaki çatlak nedeniyle arabayı çekeceklerini söylüyorlar. O ise gayet normal bir şekilde 10.000 Burundi franklık yani yaklaşık 3.3 dolarlık bir rüşvet vererek polislerle anlaşıyor.
Afande, jeje ndakubwira ikintu. Akira. Use for the camera. Which one you know?
Akira.
Merci.
He sows the wood.
How much does he earn a month?
Kwezi ntomboje ndashaka kuronka 50,000 cyangwa 30.
I think we should help him.
Yo, merci.
Yeah, you too.
Yo.
Yeah.
Icyo ngomba kushikiriza.
I want to say something.
Urakoze kugira ngo ngaho nk'umutahe wo kurangura urubaho.
Thank you. This is the investment you give me. I will buy two woods so that my job continues.
Imana iguhe umugisha.
Wewe ukora iki?
Jewe.
Eh.
How much does he earn per month?
$10.
And he carries people.
Yeah, motor taxi.
Bir devlet memuru olan polislerin rüşvet almadıklarında nasıl geçindiklerini görmek için onlardan birini arabaya aldık. How much does a police officer earn a month?
50.
It is around $14.
But you know, they also get revenue from, you know, unofficial pays, bribe money.
They just get the money to drink beer. They don't get a lot from it.
Hariho n'abaca bemera bagaheba imiryango. Hari nk'ubu basanzwe afata nk'intuze nk'urugendo rwa kure. Rufata ukura nk'ino uja mu ntuzi mu yindi. Urashobora kumara n'amezi 5 utagiye mu ikonje.
How many hours do they work per day?
Twe dukora 24 sur 24.
Şoförümüz başbakan ve konvoyu geçerken aracı kenara çekti. Burada saygıdan dolayı konvoy geçişlerinde hareket etmenin yasak olduğunu söylüyor. Aile reisinin aylık ortalama 50 bin Burundi frankı kazandığı 8 kişilik bir ailenin bir ay boyunca tüketeceği bir ihtiyaç listesi düşünün. 1 litre süt 5500, 1 litre ayçiçek yağı 9000, 170 mililitre şampuan 8000, 1 kilogram şeker 8500, 1 litre su bile 1500. Daha sebze veya et ürünlerinin eklenmediği bu liste bile bir ailenin alım gücünün çok üstünde. Bir çikolata 2500, bir bisküvi 2000, bir Red Bull 6500, 750 gram çikolatalı fındık ezmesi 18.000, 1 litre zeytinyağı 29.000.
Gördüğünüz gibi etleri herhangi bir buzdolabında veya dondurucuda saklamak gibi bir durumları yok.
Okay, this one, all of this is 2,000.
What about watermelon?
4,000.
Ortalama bir Burundili'nin ortalama bir ABD vatandaşının aldığı bir yıllık maaşın tamamını elde edebilmesi için hiçbir harcama yapmadan yaklaşık 230 yıl çalışması gerekmekte.
İnsanlar her şeyi kas gücüyle yapmaya çalışıyorlar.
Oha.
Bu gördüğünüz tuğlaları ayıklayıp yukarıya doğru fırlatacak.
Oha. Vay be.
Yeni bir evin yapımında kullanılacak olan bu tuğlalar herhangi bir pişirilme işlemine girmeden çamurumsu bir karışımdan oluşturulup güneşte kurutuluyor.